Süleyman Özışık, Klasik çapulcu yorumlarına gel. Cumhuriyet tarihinin en büyük projelerinden birinin temelleri atılmak üzere İstanbul'un trafiğini rahatlatmak amacıyla hazırlanan üç katlı Büyük İstanbul Tüneli'nin ihalesi yirmi üç Aralık'ta yapılacak. Dün internet sitesinde haberle ilgili ayrıntılara baktıktan sonra sosyal medyada konuyla ilgili neler yazılıp çiziliyor diye bakayım dedim. Gördüklerime şaşırmadım desem yeridir. Klasik çapulcu yorumları anlayacağınız. AK Parti iktidarının kaderi bu. Ne yaparsa yapsın kimseye yaranamıyor. C H P Gezi ayaklanması projesi gerçekleştirir, sahip çıkarlar. H D P'nin hendek kazma projesine destek verirler. Ama AK Parti hangi projeyi gerçekleştirirse gerçekleştirsin kabul görmez. Yüzyılın projesi olan Marmaray'ı hizmete sokar. Profun biri çıkıp hiç de güzel olmamış çünkü denizin altından giderken balık göremeyeceğiz der. Üçüncü köprü yapılır, ay orada gürgen ağaçları yok muydu bu bir katliam diye çevreciler ayaklanır. Üçüncü havaalanı yapılıyor, bitki örtüsüne çok büyük zararlar verilecek diye eleştiri gelir. Bu yeni projeye karşı çıkma gerekçeleri çok daha ilginç, kendi ağızlarından dinleyelim. Balıkların yuvası bozulacak. Bu iğrenç projeler yüzünden yosunlar kopuyor. Durduk yere boğazın suyunu bulandırmaktan başka işe yaramaz. Bu tünellerin yıllık bakım masrafları ne kadar olacak söyleyin de bilelim. Ayrıca buradaki egzoz gazını kim yutacak beyler? Son yorumun sahibi bir kadın doktor. Doktorumuza göre denizin altından üç katlı tüneli geçirmeyi düşünen adamlar, o tünele havalandırma sistemi koymayı akıl edememiş. Tünel yap işlet devret modeliyle yapılıyor. O hala yıllık bakım masrafları ne kadar olacak diye soruyor. Ulaştırma Bakanı olsam yüksünmeden bu hanıma cevap verir. Sizin makyaj malzemelerinden daha ucuza gelecek şekerim derdim. Eleştirenler arasında bir de mimar gördüm. Hezeyanlarından anladığım kadarıyla Mimarlar Odası tünel yapılıyor diye üç günlük yas ilan etmek üzere. Bu tünel olmamış, yapan yapamamış diye meseleye neşteri vurmuş. Niye olmamış, niye yapamamışlar diye soranlara verdiği cevap net. O olmamış işte, yapamamışlar. Ya bir kere de dönüp kendinize bakın. Anam babam beni yapabilmiş mi, ben olmuş muyum diye sorun be. Kalsiyumum, demirim yeterli mi? Fosforum tam mı? Potasyumum yeterli mi? Ne kadar kükürt salgılıyorum? Bakırım, çinkom, florum, klorum, iyotum yerli yerinde mi? Beyin loblarım birbirine yeterince yakın mı diye. E bir kere de kendinizi yoklayın arkadaş. Bu ne ucube bir haldir. Bir başka dingil de çıkmış, tünel projesini eleştireceğim diye. Elin oğlu uzayda koloni kuracak, siz hala gezme tozma derdindesiniz diyor. Abicim canım benim. İTÜPSAT, RASAT, BİLSAT, TÜRKSAT bir A, TÜRKSAT bir B, TÜRKSAT bir C, TÜRKSAT iki A, TÜRKSAT üç A, dört A, dört B, Göktürk iki. Bu uydular var ya bu uydular. He işte bu uyduların hepsini biz gönderdik.
Dipnot bir. Levent Üzümcü Rusya'nın Sesi Radyosu'na bağlanmış, bizi demokrasinin beşiğine şikayet etmiş. Yaptığı konuşmada Erdoğan'a eleştiri yöneltince Suriye'de ne işimiz var diye sorunca hain damgası vuruyorlar diye sitemde bulunmuş. Arkadaş, sen o radyoya bağlanıp Rusya'nın beş bin kilometre ötesindeki Suriye'de ne işi var diye soracağına Türkiye'nin Suriye'de ne işi var diye soruyorsun. Önce kimi kime hangi zamanda şikayet ettiğine bak, sonra Türkiye'ye kin ve düşmanlık besleyen hangi düşmanın ayağını yaladığına bak. En sonunda da aç sözlüğü, hain cümlesinin anlamına bak, göreceksin ki birebir üzerine oturuyor. Dipnot iki, Rusya ile kavga döne döne domates kavgasına döndü. Ben boşuna akıllı Rus yoktur az vodka vardır demiyorum. Bak adamlar limona değil domatese ambargo koyuyor. Neden? Çünkü vodka limonsuz olmaz, bunu çok iyi biliyorlar. Domatesi almayacaklarsa almasınlar, çok dert etmeyin. Salça yapar başka ülkelere satarız. Olmadı menemeni daha ucuza yeriz. Her türlü karlıyız. Neyse, asıl diyeceğim bu değil. Dün ulusalcı bir arkadaş, adam boğazdan savaş gemilerini geçirsin, Tayyip de milleti uyutsun diye yorum yapmış. Onun sebebi Tayyip değil şekerim. Google amcaya Sağır İsmet ne yaptı diye sor, sana anlatır. Süleyman Özışık, internet haber nokta com.